Şu anda cenaze namazını kılacak olduğumuz merhum İl Emniyet Müdür Yardımcımız İsmail Orak abimize olan dünyalık ve ahiretlik haklarınızı, hukuklarınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Helal ediyor musunuz? Helal olsun. Helal ediyor musunuz? Helal olsun. Cenab-ı Hak helalliğinizi kabul eylesin inşallah. Merhumun ruhu için ve kâfi ehli iman, ehli İslam ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Allah için salata, Peygamber için salavata, meyyit için duaya, niyet ettim Allah rızası için erkek cenaze namazını kılmaya diye niyet ediyoruz. Uyun hazır olan imama, her kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhum ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Selam. Dur. Esas duruş. Naaş al. Uygun adım ileri. Marş. Naaş bırak. Cenaze mankası. Selam. Esas duruş. Yerlerinize. Marş marş.
Yeğeni bırakıyorduk ablamı.
Otobüs orada.